Bir olay çıktığını ve olayı da İsrail polisinin anayasal hukuk çerçevesinde bastırdığını anlatmış olursunuz. Ama olayın aslı nedir? Haber şöyle sunulmalı. İsrail polisi işgal ettiği topraklarda işgale karşı baş kaldıran Filistinlileri zorla bastırmıştır. Olayları bu şekilde bastırmıştır. Bu şekilde vermek zorundasınız. Şimdi ben tarafsızlık eğer ilkesini gütseydim öyle vermeliydim haberi. Ama ben tarafsız olmadım ki o zaman. Bildiğiniz İsrailli oldum. İsrail'in de istediği bu. Türkiye'de yıllarca empoze edilen tarafsızlık buydu. Gelelim, ben ne dedim? İmam Hatip mezunuyum. İmam Hatipliler anayasal hakkı olmadığı halde eylem yaparak Ankara Kızılay'da olay çıkardı. Doğru, anayasal hakkımız değil. Çünkü anayasada İmam Hatiplilerin normal üniversitelerde okuma hakkı yok. Bunu böyle verdiğiniz zaman hani bir Erol Alatlı'nın mıydı? Alev Alatlı'nın mıydı?
Alev Alan.
Hani helal olmaz ama hukuken doğrudur diye bir videosu var. İzleyenleriniz vardır. Evet, bu tarafsızlıktır. Ama tarafsız değilsiniz ki. Benim hakkım bu okulda hürce okumaktır. Her alanda, değil mi? Yani burada hemşirelik okuyor diye o illa tıp mı okumak zorunda? Hayır, vazgeçtim, ben hemşire olmayacağım ya. Ben gazeteci olacağım deme hakkı yok mu? Ama bu ülkede böyle bir haksızlık yapıldı. Ama bu tarafsızlık ilkesi adı altında haberleştirildi. Şimdi bu tarafsızlık mı? Tarafsızlık ne diye sordun ya değerli kardeşim. O yüzden diyorum, tarafsızlık diye bir şey yoktur kardeşim. Hak vardır, hukuk vardır, adalet vardır, eşitlik de yoktur. Kadın ve erkek eşit derler. Hayır kardeşim, yeri gelir kadın üstündür, yeri gelir erkek üstündür. Eşitlik neye göre eşitlik? Şimdi insanlar eşittir. Orada Gazze'de zulüm gören insanlarla biz eşit miyiz? Biz burada keyif yapıyoruz. Ne kadar güzel sohbet ediyoruz. Hayır, o insanlar daha üstün. Orada kadını da, erkeği de, çocuğu da daha üstün. Onlar orada zulme baş kaldırıyor ama kendini Müslüman addeden milyar insan şu anda keyif yapıyor. Siz dünyada zulüm gören bir Hristiyan görüyor musunuz arkadaşlar? Tarafsızlık ilkesini anlatıyorum size. Şu anda dünya coğrafyasında bir yerde, bir ülkede, bir haritada bir yer gösterin ki burada Hristiyanlar zulüm görüyor diye. Var mı? Yok. Göremezsiniz. Çünkü onlar kendilerinden olanları koruyorlar. Peki Hristiyan olmasın. Dünyada herhangi bir yerde Amerikan vatandaşı olup da zulüm gören var mı? Yok. Biz ne Türk olarak kendi soydaşlarımıza sahip çıkabiliyoruz, ne de Müslüman olarak bizden olanlara sahip çıkabiliyoruz. Halbuki Hz. Muhammed veda hutbesinde demedi mi? Sizi size emanet ediyorum.
Kaçımız buna sahip çıktık? Şimdi o yüzden diyorum, tarafsızlık diye bir şey yok arkadaşlar. Biz de belli kelimelerle oyalıyorlar. Belli kelimelerle kandırıyorlar. Hak vardır, hukuk vardır, adalet vardır. Biz bunları oynamalıyız. Gazetecilikte de hak vardır, hukuk vardır, adalet vardır.
Evet, biz de bu sözlerin altına imza atıyoruz. Murat'ta da.